Yönetim istifa! Yönetim istifa!
Bura bizim partimiz ya. Ya bir sus ya. Ne olur ya.
Süleyman Evcilmen onurumuzdur. Süleyman Evcilmen onurumuzdur.
İşgalimiz başkanımız değişene kadar.
Biz 3 günde, 4 günde, 5 günde olsun adaylar değişmediği müddetçe buradayız. Buradayız. Yeri gerekecek çadırlarımızı yine kuracağız. Eylemlerimizi yine yapacağız, yine yapacağız. Yok öyle bir şey.
Süleyman Evcilmen! Süleyman Evcilmen!
Muratpaşa Belediye Başkanı Sayın Süleyman Evcilmen'e yapılan haksızlık uğruna toplanmış bulunuyoruz. Bizler Antalya Cumhuriyet Halk Partisi, bizim kavgamız Cumhuriyet Halk Partisi ile değil. Bizim kavgamız kişilerle değil. Ama insanlar dönüp şöyle bir etrafına bakmak zorundadır. Sen dün seçime gireceksin, kadın kolları başkanı olacaksın. Bugün de kalkacaksın, el altından Muratpaşa'ya aday olacaksın. Bu partide böyle bir dünya yok.
Evcilmen nerede? Biz oradayız.